Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha YouTube kanalımda herkese hoş gördük. Yine sizlere Türkiye'nin yetenekli oyuncuları olan Ayça İşin, Turan ve Alp Nevruz'dan yepyeni foto karelerle geldim. Umarım videomu beğenirsiniz. Videomuza geçmezseniz eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bizi takip etmeyi ve yepyeni videolardan anında haberdar olmak için zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Geçelim videomuz arkadaşlar Ayça Ayşen Turan ve Alp Novruz ee, yepyeni foto kareleriyle hayranlarını bir hale sevindirmektedir ve Ayça Ayşen Turan ve Alp Novruz ilişkisi devam etmeye başlamıştır. Bu durumda hayranları onları destekliyordur arkadaşlar. Yeni bir projelerde beraber göreceğimizi e, düşünüyoruz ve bu konuda kendileri de konuşmuştur. Umarız yepyeni bir e, projede bizlerim karşımıza gelir arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.